Herkese merhaba. Kocaelispor 1, Galatasaray 0. Osimhen'in korkunç dokunulmazlığını konuşacağız tabi ama yayıncı kuruluş Galatasaray'ın açıklamasından sonra neden Okan Buruk'un hareketlerini eskisi gibi ekrana getirmedi? Bunu da konuşacağız. Ama devir değişiyor mu? Kocaelispor 1, Galatasaray 0 arkadaşlar. Şu anda içeride maçın bitiş düdüğüyle Fenerbahçe taraftarları muhteşem bir sevinç gösterisi yaptı. Bir ara Galatasaray 1-1 yaptı. VAR'dan iptal edildi falan. Orada bir endişe oldu. Eğer Fenerbahçe birazdan başlayacak olan maçta Kayserispor'u mağlup ederse milli araya 1 puan geride girecek ve 1 Aralık'taki Galatasaray maçına Rize'de de bir sorun yaşamazsa, Galatasaray Gençler Birliği'ni yenmiş bile olsa burada 2 puan farkla öne geçerek lider olma fırsatını yakalayarak girecek. Büyük Kocaelispor taraftarını tebrik ediyorum. Ha bak Süper Chat Muhammed Aras. Hakem maçı bitirmiyordu arkadaş. Çağdaş Altay. Şile'de iyi Galatasaraylı olarak bilinen Çağdaş Altay. Ayıp değil mi? İkinci yarıda sürekli Galatasaray'ın lehine faul verip baskı kurmalarını sağladın. Olmadık fauller hem de. 8 dakika uzattın, 100,5 dakika oynattın. 98 değil 100,5 dakika oynattın. Sana da ayrıca geleceğim. Süper Chat, Yalım Yüksel konuş, akşam Fener kazanana kadar kimse sevinmesin, enerjiyi bozmayın, hep böyle oluyor demiş. Eyvallah. Süper Chat Mehmet Kanuni, Galatasaray rehavete kapıldı, yenildi, sana önce de demiştim demiş. Kemerburgaz karıştı karıştı. O topa vuramadı ya Barış Alper. Bakın ilk maçta bir daha ıslıklanacak. Ay Yıldız Türk, hakem 2 küsür dakika fazla uzattı Allah'ım ya. Koyanç'ın Slimani'si. Kocaeli maç sonu çalan simitçi kahveci gazozcu ne güzel bir şarkı demiş. Şimdi size stadın dışındaki kalabalığı da göstermeye çalışacağım. Bakın burası Fenerbahçe stadı. Akın akın insanlar geliyor. Burası balkon kısmı. İnsanlar mutlu bir şekilde maça geliyorlar. Burası Yoğurtçu Parkı kısmı. Böyle göstereyim. Akın akın geliyorlar. Akın akın. Akın akın insanlar maça geliyorlar. Uğur Sürmeli 20 Ahmet Konanç üyeliği hediye etmiş. Ah, konuşamıyorum, dilim tutuldu. Yayının yayın ağları, bu yayına yakışacak yayın ağları da geliyor. Tarkan Deniz, gurbetçi bir kardeşimizin süper chat'i. Ahmet kardeş, bu Can Keleş beni bitirdi demiş. Ya Can Keleş, versene soldaki adama. Neyse güzellikleri konuşalım bugün. Koray Akar, helal olsun Kocaeli'ye. Hem kazandı hem de maçın sonunda Şinanay çaldı.
Şinanay mı çaldılar? Simitçi, kahveci, gazozcuyu mu çaldılar? Ben duymadım. Bozok, kesinlikle rehavete kapılmamamız gerekiyor demiş. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, şunu ifade edeyim. Büyük Kocaelispor taraftarını tebrik ediyorum. Abi muhteşem bir taraftar. Bak burada biz Kocaeli maçı oynadık. Buradaki deplasman tribünleri de müthişti. Kocaelispor taraftarını tebrik ederim. Muhteşem bir performans gösterdiler. 9 yıl Galatasaray'da oynayan, çalıştırdığı iki takımda 3 kez teknik direktör olarak Galatasaray'a karşı hiç puan alamayan Selçuk İnan'a da Galatasaray'a karşı ilk puanını kazanmasında yardımcı oldular. Ve Selçuk İnan Galatasaray'dan 4. maçında ona karşı teknik direktör olarak ilk puanını aldı sevgili arkadaşlar. Ali Yıldırım, bu akşam kazandığımızda daha da karışacak Galatasaray demiş. Uğur Sürmeli, Kudurtucu grubundan bu akşam bir puan kalıyor Ahmet Konanç demiş. İbrahim Akkoyun, bir haftadır sana burada chat atan Galatasaray yenilecek diyen o arkadaşa yürek dolusu selamlar demiş. Arkadaşlar, astrolog astrolog diyoruz, boş ver diyorsunuz. Aralık geliyor, Aralık. İsmail Özkan, boş ver Ahmet Hakemi, takımı destekle 15 Aralık demiş. 15 Aralık'ta ne var? Sercan Kartal, Ahmet Hocam galiba astrolog işi tutacak gibi demiş. Bu arada şunu söyleyeyim. Galatasaray gerideyken maçın hakemi Çağdaş Altay daha 50. dakikada Kocaelispor kalecisi hem de normal şekilde hareket ederken hızlı hareket ettiği out atışında dibine kadar koştu. Hadi hadi dedi. Çağdaş Altay, maçı da 2,5 dakika fazla oynattın. 6 dakikalık uzatma verilmesi gerekirken zaten 98 dakika verdin. Çağdaş Altay. VAR'daki Ali Şansalan, offside'ı senin vermen lazım. Topa girmiyorsun, Çağdaş Altay'a sen yorumla diyorsun değil mi? VAR'daki Ali Şansalan, hepinizin farkındayım, hepinizin. Hepinizin farkındayım. Süper Chat, Taşkın İldiz, Fenerbahçe 5, Kayserispor 0. Baba, Galatasaray puan kaybettiğinde Fenerbahçe'de puan kaybediyor. Olayı bitti. Devran değişiyor, devir değişiyor. Fenerbahçe gitti, Beşiktaş'ı yendi hem de 2-0 geriden gelip. Bugün de Fenerbahçe Kayserispor'u yenecek arkadaşlar. Ve puan farkı 1'e düşecek. Nurullah Aslan, Ahmet Galatasaray yenildiyse bizi de doğrarlar. Bitti o işler. Devranın değiştiğini hissediyorum. Devrin değiştiğini hissediyorum sevgili arkadaşlar. Ey Çağdaş Altay, neler yapmaya çalıştın? Kaleciye hızlı hızlı diyorsun. Kaleci normal hareket ediyor. Kaleci normal hareket ediyor. Ha? Rakip oyuncunun üstüne yürüyen Osimhen'i durduruyorsun. Niye durduruyorsun? Bırak ne yapacaksa yapsın, kart görsün, atılsın. Niye Osimhen'i sakinleştirmeye çalışıyorsun? Ki Osimhen sana araya ne giriyorsun? Sen kimsin dedi, itti seni. Yedin lafı. Orada da sarı ve ikinci sarıdan kırmızı yapman lazım. Onu da vermiyorsun. Bu Osimhen'in dokunulmazlığı nereden geliyor kardeşim? Ha? Fenerbahçe maçına illa çıkmasını mı istiyorsunuz? Bu Osimhen'in dokunulmazlığı nereden geliyor?
Mehmet Kanuni, eyvallah kardeşim. Osman Oskunduz, Kudurtucu Kırbaç grubundan. Abi bir replik vardı ya, hop hemşerim nereye diye. Kocaeli ondan yaptı. Sıra bizde, haydi Fenerbahçem demiş. İsmail Özkan, bir ay önce dedim 15 Aralık Konya sonrası lideriz. Bence Kadıköy'de Fenerbahçe lider olacak. 1 Aralık'ta. Kadıköy'de lider olacak. Ya Osimhen'in yaptığı hareket, tokat atıyor, alttan vuruyor, sarı görüyor. Halen diyor ki niye sarı gördüm? Aa, kafasını falan tutuyor, şaşırıyor. İkinci vuruşu sarı kart, kırmızı kart. Hakeme itişi sarı kart, kırmızı kart, onları görmüyor. Bu Osimhen'in dokunulma, ben o gördüğü sarı karta şükür mü edeceğim? Hayır. Kırmızı görmesi lazım. İki tane daha sarısı var. Ha? Bu Osimhen, ey İbrahim Hacı Osmanoğlu, bu Osimhen milletvekili mi? TFF başkanı mı? MHK başkanı mı? Ne dokunulmazlığı var ya? İlla Fenerbahçe maçında bu Osimhen çıkacak değil mi? Barış Alper. Çok büyük sıkıntıya gidiyor söyleyeyim Barış Alper. Çok kötü bir top vurdu müsait pozisyonda Osimhen'in pasında. Barış Alper'i bir daha böyle 40 milyon euro falan teklif bulup satamazlar. Ve Barış Alper'in bundan sonra ıslıklanacağı maç sayısı artacak. Bak söylüyorum. Kemerburgaz karışıyor. Kemerburgaz'ın yoğurdu ünlüdür. İstanbullular bilir, Avrupa yakasındakiler. Benim gibi. Doğduk büyüdük Avrupa yakası. Kemerburgaz'ın yoğurdu ünlüdür. Kemerburgaz karışıyor. Kemerburgaz yoğurdu, Kemerburgaz ayranı olmak üzere. Mustafa Mekke, Mertcan, abi Saran Başkan acil açıklama yapmalı. Hakemle ilgili bu sonuçtan sonra hakem biz kazanmayalım diye her şeyi yapacaktır. Bu akşam acil açıklama yönetim. Koray Akar, En-Nesyri ve John Duran yedek. Hoca yine riske giriyor demiş. Doğru. Talisca santrfor oynayacak. Yahya İbil. Hakem biraz adaletli maç yönetince gördü herkes Galatasaray'ın halini. Aynen öyle bak. Birazcık adaletli yönetti. Öyle çok da adaletli yönetmedi. Size şöyle maça gelen Fenerbahçelileri göstereyim. Stadın dışı burası. Burası da Yoğurtçu Parkı tarafı. Akın akın geliyor insanlar. Akın akın geliyor. Akın akın maça geliyorlar. Burası Fenerium tarafı. Fenerium alt ve üst girişi. Eylem Sezer Türeli, bir Kocaeli'de oturan Fenerli olarak o kadar keyifliyim ki önce Galatasaray'ı yenelim, sonra lütfen Saran Başkan iyi transferler, şampiyon Fener diyelim demiş. Süper chat mesajı Osman Oskunduz, Kocaeli taraftarını tebrik ediyorum abi, kıskandım demiş. Poyraz, Okan Buruk hakem hakkında açıklama yapar, hakeme bir daha maç vermezler. Yapar, çok merak ediyorum Okan Buruk ne dedi? Ben yayındayken gelirse chatten yazın. Çok merak ediyorum. Allah bilir neden şikayet edecek. Mehmet Kanuni, seninle birlikte iyi günlere gireceğimize mutluyum demiş. Teşekkürler Mehmetçim. Teşekkürler. Kocaelispor'un Kocaelispor'un attığı golde Serdar Dursun'un offside'de olduğunu düşünenler var. Pası veren. Hayır kardeşim. Top kale atışından geliyor. Out'tan. Dışarıdan gelen toplar kullanılırken out atışı, taç atışı, korner gibi burada offside olmaz. Kaleci degaj yapsa offside. Kaleci kale atışı kullanıyor. Offside yok ama Galatasaray'ın attığı iptal edilen goldeki offside doğru. Kaleci önde. Arkasındaki oyuncu son adam ve offside. Öyle hemen yangın yapmayın. Bu arada Serdar Dursun Galatasaray'a gol atacağım dedi. Atamadı ama asist yaptı. See you diyemedi ama bir şekilde see you dedi. <laughs> Bir şekilde see you dedi. Kocaelispor stadında maç sonu simitçi kahveci gazozcuyu çalmışlar. Niye o şarkıyı çaldılar? Bilmiyorum. Abdülkerim Bardakçı, Lucas Torreira, Davinson Sanchez'i sırayla yere yatırdı. Uğurcan Çakır'ın kapattığı köşeden takımını öne geçirdi. Ligdeki ilk golünü Galatasaray'a attı. Dan Ece. Doğru mu okuyorum? Dan Ece. Sen nasıl bir adamsın ya? Yatırdı kaldırdı. Bu arada Uğurcan Çakır kapattığı köşeden daracık yerden gol yedi. 36 milyon euroluk kaleciye bak ya. Kapattığı köşeden gol yedi ya. Halen Uğurcan Çakır'ı Ederson'la kıyaslayanlar var. Buna inanamıyorum. Bak, halen Uğurcan Çakır'ı Ederson'la kıyaslayanlar var. Buna inanamıyorum. Osimhen ikinci yarının başında bir şutu var çaprazda. Biz En-Nesyri'ye kızıyoruz ya. Galatasaraylılar şimdi siz de Osimhen'e kızın. Osimhen'in şutu ayak içi pas gibi gitti kaleciye. Aynı En-Nesyri'nin şutu pas gibi gitti ya, kaleciyi çalıştırır gibi. Osimhen'de de düşüş var. Bak hakemler bugün adaletli maç yönetmedi. Bir tık adaletli. Onda bile Osimhen ve Galatasaray nasıl bozuluyor? Bir de hakemler tamamen adaletli olsa böyle nerede seri şampiyonluklar? Ah ah. Emre Ak, ligin namağlup tek takımı Fenerbahçe'ye saygı duyun demiş. Süper chat mesajlarınızı okuyorum. İbrahim Akkoyun, Ahmet. Bakacağız. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Süper chatler için de teşekkür ediyorum. Koyanç'ın Silivanisi ne oldu diye bir şarkı var. Onu da açtılar demiş. Kocaeli'de neler oluyor? Kocaeli'de neler oluyor şu anda? Kadıköy'de neler olduğunu göstereyim size. Fenerbahçe taraftarı akın akın maça geliyor. Fenerbahçe taraftarı akın akın maça geliyor Fenerbahçe taraftarı. Burası Fenerium tarafı. Bakalım bugün neler olacak sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Şimdi şunu da söylemek lazım. Kocaelispor aslında hakeme rağmen ilk yarıyı 1-0 önde kapattı.
Osimhen'in ikinci sarısı kırmızısı, Jakobs'un Tayfur'a tekme attığı pozisyonda sarı kart çıkmaması, tehlikeli yerden frikiğin verilmemesi Kocaeli'ye, Okan Buruk'un manasız itirazları, bunun yayıncı tarafından gösterilmemesi. Bak ne dedim? Göstermediler, görüyor musunuz? Galatasaray'ın açıklaması yayıncıyı yine tedirgin etti. Bak yine tedirgin etti. Bugün Okan Buruk'un hareketlerini gördünüz mü? Bir pozisyonda arkada kameranın ucunda gördüm. Yine böyle ho falan yapıyordu. Niye eskisi gibi yakın plan göstermiyorsunuz? Ama bugün şimdi burada içeride statta sahada Tedesco'nun her hareketini göstereceksin değil mi? Yayıncı kuruluş. Adalet. Sahada adalet, yayıncıda adalet, federasyonda adalet. Türk futbolu ancak böyle kurtulur. Türk futbolu ancak böyle kurtulur. Kocaelispor ilk 14 dakikada 3 tane net gol kaçırdı. Galatasaray bugün 4-0 5-0 yenilebilirdi. Hani Galatasaray uçuyordu, kaçıyordu? Burada yazıyordunuz arkadaşlar. Galatasaray şöyle oynuyor, Galatasaray böyle oynuyor. Hani nerede abi? Nerede abi, nerede? Nerede? Hakem adaletli değil. Bir tık adaletli olunca neler oluyor görüyor musun? Osimhen'e bak, adama tokat atıyor. Hadi orada gördü. O da bizim kurduğumuz baskıyla Osimhen'i dokunulmazlığı ama devamında yine görmedi. İki tane daha sarı kartı var. Tamam mı? O pozisyonda mesela sarı kart gördüğü yerde hem tokat atıyor hem alttan vuruyor. Sarı kart görünce de Osimhen şaşırıyor. Ey İbrahim Hacı Osmanoğlu, Osimhen TFF başkanı mı? MHK başkanı mı? Milletvekili mi ki dokunulmazlığı var? Nedir bu Osimhen'deki dokunulmazlık? Osimhen bizim ligimizi, bizim topçumuzu, bizim hakemlerimizi küçük görüyor kardeşim, anlamıyor musunuz? Kim koruyor bu tekme tokat futbol oynayan adamı, kim? Ben maç sonunda Fenerbahçe Kayserispor maçı sonunda da tekrar buradayım. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Instagram hesabıma da gelin. Ahmet Konanç Instagram'da da ekstra paylaşımlar yapacağım. Şimdi Fenerbahçe Kayserispor maçı. Hoşça kalın. Bildirimleri açın. İşte Kadıköy'de son durum.